Buyurun.
Bana bir tane bilet verebilir misiniz acaba? Annemin yanına gideceğim de.
Annene mi? Nereye gideceksin annene?
Artvin'e. Anneannem biraz hasta olmuş. Annem de ona bakmaya gitti. Hem anneannemi ziyaret edeceğim hem de annemle küçük kardeşimi görüp geleceğim.
İyi de tek başına mı gideceksin?
Aslında yanımda Çitlenbik de var ama ona bilet vermenize gerek yok. Çünkü onu kucağımda tutacağım.
Tamam, sen geç şöyle çitlenbikle otur. Ben sana otobüs gelince haber vereceğim. Ama sakın yerinden kımıldama, otobüsü kaçırırsın.
Teşekkür ederim.
Hanımım.
İnşallah hayırlı haberlerim vardır diyeceğim ama suratına bakınca... Aç aç.
Alo Mahmut. Sizin gelin vardı ya, Şadoğullarından. Miran Ağa'nın hanımı.
Evet.
İşte onun küçük bacısı burada ha. Çocuk yazık, anama gideceğim diye gelmiş bilet istiyor. Belli ki evden kaçmış. Sen bir haber et. Sevabına gelsinler alsınlar.
Hemen geliyorum. Sakın gözünden ayırma.
Tamam.
Anlat ne olmuş?
Garda çalışan bir arkadaş. Gelin hanımın bacısı evden kaçmış. Küçük kız var ya.
Evet.
Arkadaş da tanımış, hemen bana haber verdi. Ailesine söyleyeyim diye.
Hemen al getir buraya.
Baş üstüne hanımım.
Bu Şadoğlu kızları da nereye gidersem gideyim beni buluyor. <laughs> Yine kucağıma düştün Nasuh.
Hanımım, konağa gidebilir miyim birkaç eksik gedik almak için?
Hayır, buradan aldırırsın.
Yok öyle değil. Dışarıdan alınacak şeyler değil. Benim özel eşyalarım. Küçük bir el çantam vardı. İçinde de nüfus cüzdanım. Akşam alelacele çıkınca evde unutmuşum.
Tamam ama hemen git al gel, tamam.
Olur.
Bakar mısınız? Otobüs ne zaman gelecek?
Hah, işte geldi.
Beni hatırladın Gül Hanım.
Sen Mirancım'ın evinde yaşıyorsun değil mi? O kapıdaki abilerdensin.
Aferin sana. Ne kadar akıllı bir kızsın sen. Ben buraya niye geldim biliyor musun Gül Hanım?
Hayır.
Seni annene götürmeye.
Ama ben seninle gelemem ki. Çünkü yabancılarla bir yere gitmemelisin.
Ama ben yabancı değilim ki. Bak tanıdım. Hem beni buraya Miran ağam yolladı.
Mirancım mı yolladı seni buraya?
Evet. Dedi ki git Gül'ü al, annesine götür.
Yaşasın.
Hadi tut elimden gidelim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.